gönderildiği vakit nihayet intizam ile zevalde gurub seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, hem emri kün feyekünden gelen bir sayhay ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen, kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi şu insancık onlara iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâh huzurunda hayret alûd bir muhabbet, beka alûd bir mahviyet, izzet alûd bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip secde etmek, sücuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa yatsı namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladım. <clears throat> Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı külli ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li ibadike liyuallimehu keyfiyete ma'rifetike vel ubudiyete leke ve muarrifen li kunuzi esmaike ve tercümanen li ayati kitabi kainatike ve mir'aten bi'ubudiyetihi li cemali rububiyetike ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Varhamna varhamul mu'minin vel mu'minat. Amin. Birahmetike erhamer rahimin. Ya Rabbi ve ya Rabbes semavat vel aradin. Ya Halik ve ya Halik kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla, bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefislerimizi bize musahhar eyle. Ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hz. Musa Aleyhisselam'a denizi, Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hz. Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hz. Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hz. Muhammed Aleyhisselam'a şems ve kameri tezkir ettiğin gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalpleri musahhar kıl. Bizi ve bütün Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'te mes'ud kıl. Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştük, sana dehalet ediyoruz ve sana hizmetkarız ve seni arıyoruz. Bütün günahlarımızdan tövbe ve istiğfar ediyoruz. Bizi kendine kul kabul et.
Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ya Rabbena hizmet-i Kur'an-ı iman edip bizlere azami ihlas, azami sadakat, azami sebat, azami metanet, azami fedakarlık ve azami takvada muvaffak ve muzaffer eyle. Merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin makamını âli eyle. Rahmet ve rızana mazhar eyle. Davasını daim eyle. Duasını kabul eyle. Bizi onun talebeleriyle layık eyle. Ve himmetine nail eyle. Son nefesimize kadar hizmet-i Kur'an-ı iman ile ihlas ile istihdam eyle. İhlaslı külli Kur'an hizmetleri, nur hizmetleri ihsan eyle. Bütün nur kardeşlerimizin kalplerini birbirine karşı uhuvvet ve muhabbetle, sevgi ve samimiyetle doldur. Her türlü ihtilaf, iftirak ve münaferetlerden muhafaza eyle. Aramızda nifak ve şikak, ihtilaf ve iftirak verme ya Rabbi. Senin rıza ilahini ve Peygamber Zişan'ın şefaat-ı kübrasına nail eyle, layık eyle ya Rabbi. Bi hürmet seyyidil mürselin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.